Gönlüm sende, gözlüklerim pembe. Yukarı Tokyo Garaj'dan hepinize merhaba. Drift ile alakalı üçüncü bölüme geldik biliyorsunuz. birinci bölümde drift nedir, hikayesi nedir, ikinci bölümde kuralları nedir anlatmıştım. üçüncü bölümde ise tekniklerden bahsedeceğiz. Ancak bu sefer teknikleri sadece benden değil, aynı zamanda Türkiye'deki başarılı pilotlardan da izleyeceksiniz. Elimizdeki şartlar gereği bugün sizlere bunları daha çok teorik olarak anlatacağız. Daha sonra aynı teknikleri uygulamalı olarak da göstereceğim. Ayrıca bugün Amerika'dan yine bağlanacak olan özel bir konuğumuz var. Kiminiz tanıyor, kiminiz yeni tanışacak. Formula Drift'te Amerika'da yarışan tek Türk pilot Faruk Kugay'a bağlanacağız. Kiminiz onu belki Netflix'teki Hyperdrive'dan da hatırlıyor olabilir. Hem onun tavsiyeleri üzerinden hem de hazırlamakta olduğu iki J Z motoru üzerinden birazcık bilgi alalım. Ama önce drift teknikleri. Hızlıca şöyle drift tekniklerinin bir üzerinden geçelim. Neler vardı? Biliyorsunuz hepimizin çok iyi bildiği, alışık olduğu daha doğrusu diyeyim. El freni vardır. Shift lock dediğimiz bir olay var. Onu ben anlatacağım. Çok fazla kullandığımız bir teknik değil. Power over dediğimiz bir teknik var biliyorsunuz. Gaza basarak e, arabanın gücünden faydalandığımız. Flick diye bahsettiğimiz bir konu var. Manji diye de geçiyor. Ancak bunu iki şekilde anlatacağız. Bunu Çağlar ve Özer ele alacak. Çünkü flick sadece girişten ibaret. Manji ise olayın içerisinde gerçekleşmekte olan bir durum. Sol ayak freni var. Birçok motorsporunda kullanılan ama driftte farklı amaçla kullanılan. Clutch kick dediğimiz bir teknik var biliyorsunuz. Özellikle çok fazla gücü olmayan otomobillerde çok geçerli, çok başarılı bir tekniktir. Kemal kardeşimiz de ondan bahsedecek. Ben size shift lock'la başlamak istiyorum. Tam Türkçe çevirisi olmayabilir. Vites küçültme veya diferansiyel kitleme olarak diye de düşünebiliriz. Yarışlarda çok kullanılan bir teknik değil ama bir viraja yaklaşıyorsunuz diyelim. Eğer ki vites küçültürseniz ne olur? Devir yükselir, araba kompresyona biner biliyorsunuz. Genelde dikkat ettiyseniz arabaları yavaşlatırken vites küçülttüğümüzde araba öne doğru yığılma yapar. Neden? Çünkü ağırlık tamamen öne gelmiş olur. Böyle bir durumda ne oluyor? Arabanın önüne ağırlık gelirken arkası hafiflemiş oluyor. Dolayısıyla arka tarafı kaydırmak kolaylaşıyor. İşte shift lock dediğimiz sistemde viraja girerken vites küçültürseniz arabanın arkasını kaymasını sağlarsınız. Tabii bu drift harici pist yarışlarında veya trafikte çok tehlikeli olabiliyor. Neden? Çünkü siz viraja girerken vites küçültmek istemezsiniz normalde. Çünkü arabanın arkası kayar ama driftte bu gerektiği için arabanın arkasını kaydırıyorsunuz. Şimdi hazırsak sıradaki teknik için Volkan Arısoy'a bağlanıyorum.
Teşekkürler sevgili Doğukancığım. Drift teknikleri içerisinde belki de en önemlilerinden bir tanesi olan handbrake drift, yani el freni drifti sizlere ben anlatmak istiyorum.
Biz driftte el frenini otomobilin kontrolünü bozmak, hatta otomobili dengeye altında tutmak ve hatta otomobili yavaşlatmak için kullanıyoruz. Driftte ilk hareketi verirken, yani initiation point dediğimiz otomobili artık drifte başladığı noktaya gelmeden el freni çekerek otomobilin kontrolünü bozuyoruz. Driftte start verildikten sonra bir hızlanma düzlüğü mevcuttur. Otomobilinizi çıkarabileceğiniz maksimum en yüksek sürate kadar bu düzlükte çıkartırsınız. Daha sonra el freni çekerek otomobilin dengesini bozarsınız. Dengeyi bozduktan sonra kayan otomobil zaten artık drifte başlıyor anlamına gelmektedir. Bu hareketi yaptıktan sonra el freni bırakarak gaza oturur ve otomobilin artık traksiyon alarak kontrollü bir şekilde drifte başlatırsınız. El frenini başka nerede kullanacağız? Drifte başlattıktan sonra el frenini viraj geçişlerinde, viraj bağlantılarında otomobili bir yönden diğer yöne switch ederken, yani yönünü değiştirirken de kullanıyoruz. Peki el frenini yavaşlama için niye kullanıyoruz ayak freni dururken? Özellikle tandem drift dediğimiz, yani ikili battle anında, yani o takip anında arkadan gelen chaser olarak tabir ettiğimiz pilot öndeki pilota olabildiğince yaklaşıyor. Bu yaklaşma, yani öndekini kopyalama anında bazen öndekine göre daha süratli olabiliyor. Çarpma riskini azaltmak adına ya da bu çarpmayı engellemek adına anlık olarak biz el freni çekerek otomobili dengede tutup rakibimize olabildiğince yaklaşmaya çalışıyoruz. Peki bunun haricinde başka teknikler var mı? Evet var. Şimdi bundan sonraki en önemli tekniklerden biri olan clutch kick, yani debriyaj tokatlama için sevgili Kemal'e bağlanıyoruz. Evet Kemal, şimdi sıra sende.
Teşekkürler Volkan Arısoy. Merhabalar, ben Kemal Soylu. Size Clutch Kick'ten bahsedeceğim. Clutch Kick yani debriyaj tokatlamak diyebildiğimiz ve çok kullandığımız tekniklerden biridir. Adından da anlaşılacağı üzere sürücünün debriyaj pedalına hızlı ve ani bir şekilde debriyaja basıp çekmesidir. Tabi aynı zamanda da ayağınızın gazda olması gerekiyor. Bu sayede aracın arkası bir anda gelecektir ve aracınız drifte başlayacaktır.
iki yüz beygir ve altı çoğu araç özellikle kuru yolda gaza bastığınız anda drifte eğilimli değildir. Mesela benim doksan iki model Ford Sierra iki bin motor aracım yüz yirmi beygir gücündeydi. Bu araçla sadece clutch kick sayesinde drift yapabiliyordum ve drifte başlatabiliyordum. Şöyle anlatayım. Mesela güçlü araçlarda virajdayken gaza yüklenmek aracı önden kaymasına sebebiyet verebilir. Bunun yerine anlık olarak debriyaj tokatlayarak, yani clutch kick yaparak aracın arkasının kaymasını ve ardından gaz pedalıyla gazı ayarlayarak aracın drift yapmasını sağlayabiliriz. Son olarak şöyle diyebilirim. Clutch kick, otomobilimizin hız kaybetmesine bağlı olarak güç kaybı ve arka lastiklerde tutunma kaybını engellemek ve drifte devam edebilmek için debriyajla motorumuzun devrini arttırarak güç elde etmemize yarar. Sırada Özer Mollamehmetoğlu'nun anlatacağı ağırlık transferi var.
Arkadaşlar merhaba. Size ben drift başlama tekniklerinden birçok kişi bazı ülkelerde manji der, flick der, birçok ismi var literatürde. Ama Türkçesi ağırlık transferiyle drifti başlatma. Burada nasıl oluyor? Kısaca hemen özete geçeceğim. Daha sonra da simülasyon üzerinde size hem direksiyon hareketini hem de otomobilin o hareketini vermeye çalışacağım. Start verildikten sonra biliyorsunuz bir hızlanma zonu vardır. Burada bir, iki, üçüncü viteste yeterli ölç hıza ulaştığımızda önümüze bir viraj gelir ve drifti başlama noktası buradadır. Virajın sağa doğru olduğunu düşünelim. Burada ilk yapacağımız hareket sıralama şu şekildedir. Aracın burnunu viraj içi, viraj dışı ve viraj içine tekrar aldıktan sonra gaza oturarak ve gerekli açıyı tekrar viraj dışına vererek drifti başlatmadır. Burada yapmaya çalıştığımız ne? E, otomobilin ağırlık merkezi bildiğiniz üzere ortadadır. Biz aslında bu ağırlık merkezinin yerini değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Sağ sol sağ yaparak aracın ortada olan ağırlık merkezinin dengesini bozup bir kere sağa sola kaydırıyoruz.
Şimdi bir sonraki teknik için sizi Aykut arkadaşıma pas ediyorum. Aykut, top sende.
Merhaba arkadaşlar, ismim Aykut. Sizlere Power Over Drift tekniğini anlatacağım. Gaza basarak yanlama Türkçe anlamı. Bu teknik tamamen e, motor gücü beygirle alakalı bir tekniktir aslında. E, yüksek motor gücüne sahip bir aracınız varsa bu tekniği çok rahat bir şekilde drift pistinde uygulayabilirsiniz. Arkadan çeker bir otomobille e, donut yaptığımızı düşünelim. Yani normal bir e, dönme düşünelim. Yani donut sıfır çizmek anlamında. Normal bir şekilde döndüğümüzü düşünelim. Normal bir şekilde dönerken arabanın gazına bir anda oturduğumuzda arabanın arkası kopacaktır ve merkez kaç kuvveti gereği araba drift yapmaya başlayacaktır. Aslında bu da bir drift yapma tekniğidir. Start çizgisinden finish'e kadar kullanılan bir tekniktir aslında. Hem önde çıkıldığında hem arkada çıkıldığında e, bu teknik sürekli kullanılır. Çünkü drift gaza basılarak yapılan bir motor sporu. Sürekli gazda olunan bir motor sporu. Tabii ki gazdan ayağımızı çekip arabanın kendi kayma gücüyle kullandığımız bölümler de var. Ama geneli gazla alakalı olduğu için e, burada power over drift e, devreye giriyor. Eğer motor gücünüz yüksekse piste gaza basarak çok güzel bir şekilde puanlara gidebilirsiniz. Pistte çok güzel ilerleyebilirsiniz. E, çok rahat ilerleyebilirsiniz. Ya, drift yarışı esnasında önde çıktığınızda çok büyük bir artı sağlayabilir size. Puanlara gitmenizde, yani bir puandan diğer puana geçişlerinizi çok rahat sağlayacaktır. Motorunuz ve güçlü olduğu için, aracınız güçlü olduğu için. Aynı zamanda çok güçlü bir araç olması sizin onu yakalamanız için çok büyük bir artıdır. İyi bir pilotaj, iyi bir araba, iyi bir motor gücü birleşirse power over drift, gaza basarak yanlama ortaya çok güzel bir şey koyabilir. Çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba. Drift'te sol ayak fren tekniklerinden bahsedeceğim. İlk tekniğimiz, ilk viraja girerken el freni yerine sol ayak ya da sağ ayağınızla sert bir fren yaparak arabanın arka tarafını kaydırabilir. Drift çizginizde sol ayak freniyle kontrol edip devam edebilirsiniz.
İkinci tekniğimiz viraj içerisinde eğer açınız azalıyorsa açınızı kaybetmemek için sol ayak freni yapabilir, açınızı koruyabilir, e, hatta açınızı arttırabilirsiniz. Lider aracı takip ederken lider araç sizden yavaşsa siz ona çarpmamak için fren yapıyorsanız sol ayak freniyle aranızdaki mesafeyi koruyabilir, arabanızın kontrolünü sağlayabilir, hatta kontrollü bir şekilde yaklaşabilirsiniz. Lider araç her yerde sol ayak freni kullanamaz. Bunun sebebi arkadan takip eden aracı kasti olarak yavaşlatmasıdır. Aşırı sol ayak freni yaparsa dediğim gibi arkadaki araba bozabilir ve bunun durumunda öndeki araç sıfır puan alır.
Merhaba arkadaşlar, ismim Çağlar. Sizlere anlatacağım drift tekniğinin ismi ise Manji ağırlık transferi. Manji, düz yolda aracın ağırlığını ters tarafa aktararak gerçekleştirdiğimiz, yani araca zikzak yaptırdığımız bir drift tekniğidir. Normal ağırlık transferinden farklı olarak Manji'de aracın hızının artmaya devam etmesi çok önemli. Yani ayağımızı gazdan çekmeden ayağımızı gazda tutarak aracı hızlandırarak drift yapıyoruz. Manji, araca yüzde yüz hakim olmanız gereken çok ileri seviyede bir drift tekniğidir. Manji'nin ne olduğunu öğrendiğimize göre biraz da size drift müsabakalarında Manji tekniğini nasıl kullanıyoruz bundan bahsedeyim. Manji düz yolda gerçekleştirilen bir teknik olduğu için biz Manji'yi driftin ilk başında, yani ilk viraj öncesinde drifti başlatmak için kullanıyoruz. Manji ile drifte başladığınız zaman aracın hızı azalmadığı için hem agresif bir başlangıç yapmış oluyorsunuz hem de estetik olarak göze çok hoş gözüken bir drift tekniği uygulamış oluyorsunuz. Bu tekniği Japonya'da en iyi kullanan pilotlardan biri olan Masuyama nasıl manji yaparak drifte başlıyor? Gelin hep beraber izleyelim.
増山のその走りと、
はい。
まあ、去年からその単走チャンプの増山選手っていうのは。
さあスタートしました。
藤田が先行、追走の増山当たる。さあどうだ。ここではラインをしっかりと取っていって増山、そしてイン側に懐に入っていく、立ち上がっていってイングリップを取っていった。これは増山。
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Masuyama drift öncesinde, yani normal gitmesi gereken yöne doğru baş, drifte başlamadan önce ters yöne doğru bir manji yaparak driftine başlıyor. Drift kuralları gereği manjiyi drift müsabakalarında pistin tamamında gerçekleştiremiyorsunuz. Çünkü bu arkadaki pilotun sizi takip etmesini oldukça zorlaştırıyor ve arkadaki pilot için de güvenlik açısından tehlike arz ediyor. O yüzden drift müsabakalarında biz pistin yarısını kullanarak manji yapabiliyoruz. Manji ile driftimize başlayabiliyoruz. Manji benim de oldukça sevdiğim bir teknik. Manji yapmak için birçok tekniği bir arada kullanmanız gerekiyor. Ben genellikle manjiye başlamadan önce clutch kick yaparak, yani debriyajı tokatlayarak ters yönde driftimi başlatıyorum. Ve daha sonrasında ise sol ayak freni kullanmanız da gerekiyor. O yüzden oldukça kompleks bir teknik ama çok estetik gözüküyor. Gelin hep beraber geçen yıl Kayseri'deki yarışta manji yaparak nasıl drifte başlamışım, gelin bunu izleyelim. Evet arkadaşlar, driftte birden çok farklı teknik var. Manji de bunlardan bir tanesiydi. Umarım beğenmişsinizdir.
Bugün kısaca teknikler üzerinden biraz teorik, az görselliği gösterdik. Daha sonra bunların üzerine uygulamalı da geçeceğiz ama önce tabii bizim bu pandemi olayından kurtulup pistlere gidebilmemiz lazım ki ben aracı çıkartayım, size bir takım e, olayları uygulamalı gösterebileyim. Evet, şimdi Amerika'ya Faruk Kugay'a bağlanıyoruz. Birazcık da Laz uşağımla konuşayım da.
What's up, dude?
Faruk, nasılsın?
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyidir.
Dur aş arkada arkada bir motor görüyorum.
İyidir böyle.
Bir tane de çırak görüyorum.
Tabii bir de şeye bakayım.
<laughs>
Z'yi görüyor muyuz? Onu da anlamaya çalışıyorum bir saniye. Şöyle hafif.
O iki yüz kırk Z. Nasılsın Faruk?
Ha? Ne diyorsun?
İyiyim. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Seni görmek güzel. Biz şimdi seninle Türkçe mi konuşacağız, İngilizce mi?
Ya seni de.
İngilizce mi konuşacağız?
Ya sen ne yapıyorsun? Ar- a- şu anda S on dört mü var? Ne, ne var bugünlerde?
Ben de sadece S on dört var yarıştım. Ama sen B M W'den S on dörde geçtin bildiğim kadarıyla.
Süper. Aa, aynı S on dörtten B M W'ye, sonra B M W'ye geri S on dörte de- değiştim.
Hangisi daha iyi?
Ya, B M W nasıl anlatayım? Show'lar için benim için daha iyi. Polar moment diye bir şey var.
Ağırlık transferi mi?
B M W'nin e, ağırlığı arkaya ve öne çok yakın. Araba açı tutmayı çok seviyor. S on dört ya çok daha hafif. Yani bayağı daha hafif. E, E doksan iki E, üç bin iki yüz elli pound e, ve S on dört iki bin sekiz yüz pound. Aralarında dört yüz elli pound gibi fark var. Yani çok çok büyük fark.
Aşağı yukarı iki yüz kilo. Türkçe mi daha rahat edersin, İngilizce mi?
Türkçe yapalım ya. Türkçe, yani zaten çoğu seyirci Türk.
Tamam. Olmadı ben bir tane de Türk tercümanı da bulurum.
Öyle yapalım. Süper.
<laughs> Arkada bir makine görüyorum, o ne?
Aa, o bizim yarış motorumuz. Üst kapak Brian Power. Yani camshaft iki yüz yetmiş iki, uh, pistonlar C P, uh, rodlar Carrillo.
Sıkıştırma kaç?
Uh, dok-, bu motorda dokuz buçuk. Biraz daha alçak gittik. Eski motorumda, uh, bir motorumda aslında, uh, on bir nokta iki yaptık. Uh, nitrous var. Uh, otuz pound, yani iki bar boost basıyoruz. Gerek yok, uh, o kadar yüksek, uh, compression ratio için.
Turbo kaç? Ne, tu- ne turbo var?
Bu aslında ilginç bir şey. Um, Can, bu telefonu alıp bir şey göstersem olur mu? Bence olur. Aldım, ben, alayım. Alıyorum.
Göster.
Aldım. Okay. So turboyu göstereyim. Bu uh, Borg Warner'ın uh, en büyük E F R turbosu. Um, doksan iki seksen. Uh, ayrıca da burada çok ilginç bir şey var. Ark, arka tarafında uh, tile uh, housing'i var. So, ön kısım Borg Warner'dan, arka kısım tile'dan. Ne, normalde insanlar bir tile uh, wastegate yapıyor. Wastegate ve blow-off valve yapıyor. Ama ayrıca da onlar turbine housing yapıyor birkaç tane turbo için. Uh, Gear turbolar için ve Borg Warner turbolar için. Uh, dediğimiz turbine housing, yani arka o sıcak turbonun sıcak tarafını onlar da yapıyorlar. Özellik ne? Özellik bakarsan bu V-band'la manifolda bağlıyor, bağlanıyor.
Evet.
Ee, o niye güzel? Leak olmuyor. Yani e, hava kaçırmıyor. Diyelim bir şey oldu. Yani en kötü ihtimalde e, diyelim ısıyla bir şey oldu veya yağlamayla bir şey oldu. Yarışın ortasında turboyla bir şey oldu. Küfür etmeden nasıl bunu sö- söyleyeyim?
<laughs> Küfür de edebilirsin, ben sansürlerim.
E, ağzımızı patlatacak. E, o, o, o doğru mu? Çok sıcak bir turboyu değiştirmeye çalışıyorsun ve zaman yok. Bu V-band'la bir vidayla, vidayı çıkartıyorsun, turbo değişiyor. Benim eski turbomda e, bir kez conta e, kaçırdı. E, Kanada'da yarışı. E, Kanada, Türkçe'de Kanada mı?
Kanada.
Kanada. E, şey Kanada'da ha?
İngilizce'de ne? İngilizce'de ne?
Canada.
Alright.
Yeah.
Canada.
<laughs> Canada. E, neyse, conta kaçırdı. E, ya yüz beygir yakın e, ka-, um, daha az gücümüz vardı.
Peki yılda ne kadar maliyeti var yarışmanın sana?
Yani aşağı yukarı yüz bin dolar.
yüz bin dolar. Bu araba dahil mi yoksa sadece e, lastikler, yakıtlar falan mı?
Ya. Yani en büyük bütçe şeye gidiyor. İnsanları ve takımı değişik yarışlara götürmek. İnsanların otelleri, uçak fiyatları, benzin, mazot, e, kamyonun k-, bozulması, her, her, her şey. sekiz tane, e, yarış var ve Amerika'nın öbür uçlarında e, e, her şey değişik yerde. Biz de yani fare gibi gidip koşuyoruz öyle.
<laughs> Tak- takım kaç kişi?
E, takım bu sene e, altı kişi olacağız sanırım. altı, beş altı kişi arasında olacağız.
Derecen var mı hiç yarışlarda?
Pro birde üst on altıya girdim. Sadece podium Pro ikide aldım. Formula D'nin iki tane ligi var. Ana lig, en üst lig, dünyanın en iyileri. Orada genellikle yirmilerdeydim. Yani yirmi dört, yirmi sekiz falan o civarındaydım. Pro ikide orada bir, bir kez podyum aldım.
Şu ana kadar Formula D'de yarışmış tek Türksün değil mi?
Öyle.
Sen peki ne kadar Türksün, ne kadar Polonyalısın, ne kadar Amerikalısın?
Ha, iyi, iyi soru. So, o, o ilginç. Yeah, o, uh, benim tarihimi bilmeyenler, uh, ben Polonya'da doğdum. Annem Polonyalı. Uh, babam Karadenizli. Laz, uh, bu burun başka bir yerden gelmez zaten. <laughs> Amerika'ya uh, bir yaşında geldim.
Peki drift'e nerede başladın?
Çoğumuz gibi uh, maalesef sokakta başladım San Francisco'da. Çok büyük değil, küçük ve uh, etrafında dağlar var. Çok çok dağ var. Orada akşamlar arkadaşlarla araba kullanmaya gittik. Orada yavaş yavaş öğrenmeye başladım.
Ee, araba neydi öğrendiğin araba?
En, en fazla geliştiğim araba S on üçtü.
Peki bir şey soracağım. Drift'te orada Amerika'da para kazanılabiliyor mu?
Bu çok iyi soru çünkü bu benim, benim son sezonum Formula D'de.
Neden?
Niye? Çünkü benim kendi kariyerimi e, çalışarak çok ciddi alıyoruz bu sene, bu seneyi ve um, bakacağız sonuç ne olacak. Yani sonuçta sponsorlardan ha?
Kimler sponsor sana bu sene? Sponsorların kim bu sene?
yirmi tane <laughs> falan var ama um, Nuke Performance uh, diye bir tane uh, fuel system sponsoru var.
Oha.
Uh, Nexen Tire tabii ki uh, onların lastiklerini kullanıyorum.
Ne yapıyorlar? Sana lastik mi veriyorlar?
Uh, iki bin, uh, yeah, orada partnerimiz olarak çalışıyorlar.
Yılda kaç lastik harcıyorsun?
Yarış başı aşağı yukarı yirmi ve otuz arası ve uh, sekiz yarışa bakınca uh, antrenmanlarla birlikte iki yüz yirmi iki yüz kırk arası.
Antrenman dahil mi?
Uh, iki yüz yetmiş beş uh, ebatta lastik kullanıyoruz.
Kaç kişi yarışıyor Formula Drift Pro Series'de, Pro one'da?
Yani her sezon değişiyor ama otuz iki ve kırkın arasında değişiyor. Bir kez daha.
Ee, sen Türkiye'de daha önce jürilik yaptın. Türkiye driftini şöyle bir üzerinden geçsek nasıl buluyorsun? Fikirlerinle hızlıca.
Çok büyüdü. Çok çok büyüdü. Türk halkı arabaları çok seviyor. Arabalar bayağı iyi kullanıyorlar genel olarak. Yani şey standart, yani normal araba kullanışı kurallarını öğrenince Türk pilotlar çok çok hızlı ilerliyorlar. Son gittiğim yarış İzmit'teydi. Biraz daha e, zorlayan bir pist olunca pilotlar anında gaza geldi. Bir anda insanların tecrübesi anında büyüyor. Yani sonuçta Türkiye'de çok pist yok.
Şu anki pilotlar, şu anki Türkiye'deki pilotlar sence yurt dışında yarışabilecek durumda mı?
Ha? Yeah, yeah, kesinlikle. Yani um, Yeah, okay.
Mesela Rusya'da yarışabilir mi?
So, uh, Türkiye'deki pilotlar bence tutan şey arabaları şu anda. Um, Rusya, Rusya'ya kastedince. Çünkü Rusya'ya bakınca arabalar çok çok gelişmiş. Yani çok gelişmiş. Yani Amerika'dan belki daha iyi arabalar var bazen. Çünkü adamlarda imkan çok. Ayrıca da Ruslar öbür ülkelere çok gidiyorlar. Çok şey öğrenip Rusya'ya geri getiriyorlar. Formula birde üst seviyede yarışan adam Rusya'da zorlanıyor. Yani Rusya'daki e, ama Türk pilot Rusya'ya giderse bence yarışır ve ayrıca da tecrübe çok alır. Ben niye Formula birde yarışıyorum? Kazanıyor muyum? Hayır, şu anda değil. Ama niye pilot olarak kendimizi geliştirmezsek amaç ne? Değil mi?
Bak bilmedi, ben de bilmediğim çok fazla şey öğrendim. Özellikle Rusların bu kadar gelişmiş olduğunu daha iyi anlıyorum. Onların daha çok başka ülkelere gidip geldiğini. Avrupa'daki ülkeler nasıl yarış konusunda?
İyi. Avrupa'da genellikle en güçlü İrlanda ve Polonya. Yani dolaşmak ve e, yurt dışına gitmek çok önemli bir şey. Ben ben sürdüğümde çoğu o stil Avrupa'da öğrendiğim şeylerden geliyor. Yani Amerika'dan sürücülerden çok fazla bir şey öğrenmedim. Tabii e, kurumdan ve organizasyonlardan çok şey öğrendim. Ama sürücü tarafından e, Polonya'dan çok daha şeyler öğrendim.
Senin bir de Hyperdrive geçmişin var.
Var.
B- bütün Türkiye kilitlendi televizyona senin çıktığın zaman.
<laughs>
Ee, dünya da daha çok seni tanıdı.
Orada e, ben, bana yazdılar, dedi sen pilot biliyor musun? Ben e, bir, yani bir sürü iki yüz tane e, isim verdim adamlara. E, dediler hem de e, yani sen yarış ediyor musun? Ben de yarış ediyorum. Yani böyle böyle böyle. Bana sordular sen de başvur. Ben de okey başvururum. İki sene bekledik. Yani ilginç bir şeydi. Çünkü benim arabam o işler için yapılmamış. O kesin. E, ama ayrıca dıştan bakınca bizim spor için çok güzel bir şey yaptı. İnsanlar, yani drift'i tanımayan insanlar drift'i anlamaya başladılar böyle.
Benim sana sormadığım ama senin eklemek istediğin bir şeyler varsa lütfen onları da paylaş benimle.
Türkiye'de şartlar çok zor. Çok çok zor. Ama alıp e, bir şey bul ve ondan zevk al. Sim driftse ondan zevk al. Video yapacaksan video yap. Ondan zevk al. Resim yapacaksan resim yap. Design yap. Yani ne motorsporlarla e, bir, birleş. Bir türlü birleş. O en önemli şey. Ya belki pilot olamazsın. Ama en önemli şey e, motorsporlarında bir türlü içinde ol.
Çok teşekkür ederim Faruk, değerli vaktin için.
Oldu. Çok iyi.
Good, good luck man.
E, görmene çok iyi oldu. See you buddy. Thanks.
Hoşça kal. Faruk'a ayrıca teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen like butonuna, beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Çünkü hepinizi bir gün driftçi yapacağım. Bunu unutmayın.